Lan, lan çakma solcular. Siz zaten meraklısınız, hiç ayrılmazsınız siz. Gıcık kapıyorsunuz ya bana, onun için hep gelirsiniz ulan siz. Atmosferin değişikliğini görmüşsünüzdür. Türkiye'den kalabalık misafirlerimiz <laughs> geldi. O yüzden dolayı. Lan kime oynayayım da? Kime oynayacağım? Bizim insanımız kendisini hep böyle şey gibi hissediyor. Dedim bırakın oğlum, ondan sonra diyecekler adam yoluna çıkmayın. Bazı arkadaşlar bahisler düzenlemişler. Lan benim üstümden yol bulmaya çalışıyorsunuz, ayıp ya. Yok ceketle mi gömlekle mi? Bak terse yatırdı. Bahisler kapandı. Benim sırtımdan çok para kazandılar. Artık işi uyandım. Hiçbirinize yol buldurmam üstümden. Yani ilerleyen dakikalarda onu da anlatacağım. Sülü! Duydun mu? Anlamakla aşina değilsin ey tebakı külleyi. Ulan diyor oğlum, ömrüm boyunca bülbül diye kovalarsın koskocaman leyleği. O bülbül değil, leylek daha. Bırak hayvanın peşini. Seni diyorlar cenazeye işte FETÖ'cüler değil, şunlar yollamadı, hak, sen hakka girdin diye yazıyorlar. Lan bırak. Ya en son herkes uyansın diye adam kafasına sıktı, kendini öldürdü. Bunlar gazetelerde ne yazdılar biliyor musunuz kardeşlerim? Hesap vermeden nereye gidiyoruz? Sülü! Abisi FETÖ'cüyse orada iki tane bakan bu konularla muhatap, onun da abisi FETÖ'cü. E bunlar haşhaşi ise birden hedefe odaklanıp vururlarsa, her abisi FETÖ'cü olan da FETÖ'cüyse e o zaman bakan devletin sırlarının nerede olduğu toplantıyı dinliyor. O da gizli şey haşhaşi ise tak diye, ben öyle bir şey demiyorum asla. Yani yaptığınız savunmanın mantıksızlığını anlatıyorum. O onu aramış, o da onu aramış, o da onu aramış. Dünyada her insanı silsileyle aramış oluyor. Süleyman, ama esas vallahi sana anlatacağım. Bak yemin ediyorum. Lan o görüntüleri niye vermiyor? He? Bak vallahi diyorum, bu adam hasta. Manyak. Köfteci Yusuf konusu. Nedir anlatayım? Köfte yemedim Süleyman. Köfteci Süleyman. Köfte Süleyman. Lan ben köfteci Yusuf'un köftesini ne yapayım? Üzdüğüm bütün çocuklar ve onların anneleri için. Devletin o şerefli makamından ayrıldığında bir gün gene yüzleşeceğiz. Bu dünya böyle sürmez. La oturuyorduk da kitap okuyorduk lan, bırakın da bizi ya. Nereye gitsem deport, deport, deport vurdurtuyor. Sülü devamlı temiz toplum diyor ya, süslü Sülü. Devamlı indiriyor, anlatacağım da hepsini. İndir Sülü indir. Lan bırak, ben sizin tehdidasınızdan geçtim. Ben sizi gördüm, başkalarını kandırın siz. Ya bana neler ettiler diyorum ya. Lan neler ettiler arkadaş. Anlatacağım şimdi, yangınlar geliyor, parça parça kopmalar. Koparacak da Ama önden bir aparatif olarak anlatacağım. Küçük koparacağım. Canım birden yanmasın. Lan gidecek ülke mi var? Nereye gideyim? Anlattım da lan yüz tane ülkeye deport vurdurdunuz. Ulan bir insana bu zulüm olmaz. Ama uyandırdınız. Beni sevenleri toplayıp ezip dövecek dövün. Anon seni kibritten içine sokacağım lan sizi. Remzi Gülbey. Ben anlatıyorum da ben senin gibi fare gibi böyle mi yaptım lan? Lan bana neler ettiniz siz? Ama şimdi sıra bende. Kütle kütle koparacağım. İlkin küçük bir parçadan başlıyorum Sülü. Geliyor gelmekte olan. Gözlerimizi kapattık, bir oyun oynuyoruz. Benden özür dilemediniz, beni daha aşağılamak istediniz, daha küçültmek istediniz. Ben de vitesi daha büyüttüm. Şimdi tüm dünyaya başladık. Bu hikayenin sonu çok daha yayılacak. Tüm dünyayı böyle bir hoplatacağız yerinden. Şimdi diyecekler ki niye anlatmadın lan, neyi anlatayım? Sen gördüğün her şeyi anlatıyor musunuz siz? Şimdi anlatacağım. Daha neler yaşayacağız. Tutmaz oğlum. Ben rüyamda gördüm diyorum. Ben çok uzun yaşayacağım. Nerede öleceğimi biliyorum. Bugün neyi anlatacak diyeceksin. Bir de bak bizim akrabaya baskı yapıyorsun açıklama yapsın diye. Akraba makraba ayırmadım, herkes kayıt altında. Reşat Baba severim sayarım. Böyle mırmır ediyormuşsun. Paran çok, pulun çok, işin iyi. Şey, gazetecilere operasyon yaptırmışsın ya, komikliğe bak. Gazeteciler seni niye telefon trafiklerini, H T S kayıtlarını açıklamıyorsun? Neden? Kaç kere konuşuyorsun? Niye FaceTime'dan konuşuyorsun gazetecilerle? Niye WhatsApp'ta? Niye müdürünün telefonunda? Reşat Baba'yla onunla bununla. Etmedim mi ben o iki bayan polis kardeşimize teşekkür etmedim mi? Gidecek ülkeler bitiyor, bitiyor. Sayıyorum ya. Deport, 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 deport. Fas'a gittik. Fas'ta dururken böyle sakin, huzurlu bir yer. Kafamı dinliyorum böyle. Makedonya'da Sedat Peker'e gözaltı, sahte operasyon. Lan ne oluyor dedim, gene ne oluyor lan, biz burada değiliz. İşte bir sahte operasyon şey, pasaport yapan, kimlik yapan on kişilik bir polis gözaltına alınmış. Sedat Peker de sahte pasaport yaptırmış. Gözaltında Türkiye'ye gelecek. Bir yaygarayı kopardılar arkadaş. Lan ne oluyor demeye kalmadı. Zaten Türkiye'de operasyonu başlattılar. Alt zemini hazırladılar. Ben hep Karadenizliyim derim dikkat ederseniz. Kafkas asıllı. Bizim Doğu Karadeniz yani Trabzon, Rize, Artvin hep Kafkas asıllıdır genelde. Bizim insanlarımız ya bir tavuk yan bahçeye gitti diye beş kişinin çatışmada birbirini öldürdüğü bir olay hiç duydun mu? Böyle bir mantık olur mu? O pireyi yorgan, pireden dolayı yorgan yapmak var ya bizden geliyor. Maraz derler bizim orada. Marazı tuttu, delirdi bu derler. Marazım tuttu lan, delirttiniz beni.
Ya bana neler ettiler diyorum ya. Lan neler ettiler arkadaş. Uyan devi uyandırdınız. Bunu yaptınız. Şeref namus sözü. Bileğimi diyet koyuyorum. Sözüme sahip bir adamım biliyorsunuz. Düşmanlarım da bunu söyler. Bana resmi olarak bir yazı versinler. Yarın sabah buradan ayrılacağım. Sedat Peker videoları yapana kadar onunla ilgili hiçbir tahkikat yapmayacağız. İstediği ülkeye gidebilir, oradan çıksın diye. Yarın çıkacağım. Almanya'ya gitsem diyecekler Can Dündar orada, bu da onlarla anlaştı. Amerika'ya gitsen Fethullah Gülen orada, onlarla anlaştı. Ulan zaten İsrail'e gitsen bak gördün mü onu Yahudiler destekliyormuş. Lan Yunanistan'a gitsek bak tarihi düşmana gitti. Ben dedi bavulumu hazırladım, evde bekliyorum gelip alırlar diye. Ben dedi kusura bakma ifade vereceğim hakkında. Dedim abi ne diyeceğiz söyle de merak ettim. Şöyle diyecekmiş. O iktisatçıların da genel başkanı, aynı zamanda mesela sanayici iş adamlarının da başkanı. altmış altı yaşında. Ben yazar aynı zamanda. En son kitabına şöyle yazmıştı ben cezaevindeyken. İşte beni anlatmıştı. Çağımızın Kürşat'ı demişti. Tabii abartmıştı yani. Seven insan sevdiğini abartır ya, kargaya yavrusu şahin gibi gelir. Biz öyle görüp yüceltmiş abartmıştı. Dedi ki bana telefonda, bir onunla şaka yaparım biliyorsunuz. Diyeceğim ki dedi polislere, ben onun Çin sarayını basacak Kürşat olduğunu zannettim. Bu deliymiş, Neron çıktı, dünyayı yakıyor. Benim bundan işim yok diyeceğim dedi. Dedim seni bırakmam Feridun Başkan. Seni bırakmam. Allah'a yemin olsun. Bu dünyada da dünyada da beraberiz inşallah.